Demir gibi.
Gel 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 hiç ayağına gitmiyorum ben.
Hadi bakalım. De- demir gibi su. Şifa ol, şifa niyetine dermişim.
Dikil bakayım ne kadar? Dikil. Dikilsene bile kadar.
Ha?
Dikil boyu geçiyor mu?
Yok be burada.
Harika bir yer arkadaşlar. Burası da neydi? Üçağız mıydı?
Kaç dereceymiş evet?
Üç artı.
on dört derece.
Üç artı mıydı?
Dem Demre'de
Abi fazladır bu be.
buz gibi su, termal suyu.
Hava sıcak ya.
Tahmin etmiyorum bu.
on dört derece orası.
on dördün üstündedir bu.
Ya güneş var şimdi belki.
Ha?
Güneş var.
Ya vücudum komple yağlı. Hiç olmadı.
Sodalı su.
<laughs>
Ya çıkıyor bu işte şimdi.
Su, sodalı bir su.
Ben daha çok kan basıyor şimdi.
Buradan çıkabilecek misin sen?
Çıkabilecek misin buradan?
Saim Bey yüzüyor.
O tarafta var mı merdiven de? Oraya kadar gidelim mi?
Orada karşıda da var.
Değil.
Hadi oldu olacak git bari.
Gidebileceksen gel.
Giderim.
Hadi yüz, yüze yüze git. Bizim Budo gidiyor. <laughs> Budo mu İdo mu? <laughs>
Artık yapıyor gidemiyor.
Ha.
Gel oku bak orayı içeceğim. Orada neler gelmiş gel gör.
Tamam geliyorum.
Ha şimdi su oldu.
Şunu burası var.